Merhaba arkadaşlar, umarım hepiniz iyisinizdir. Biliyorsunuz her hafta bir konu belirliyoruz. Çok hayatımızı etkileyen konular üzerinde konuşuyoruz. Bu haftanın konusunun üzerine gelelim. <clears throat> Bugün birkaç tane farklı birbirine belki bağlı olmayan şeyi birbirine bağlayacağım. Yaklaşık 15 dakika sürebilir bu video. Eğer 15 dakika zamanınız varsa izleyin. Çünkü sonunda birbirine bağlanacak konular. Yaklaşık 80 sene bundan önce bir tane psikolog ama satış üzerinde, satış pazarlama üzerinde çalışan bir psikolog şeyin üzerinde çalışıyor. Bir konunun üzerinde çalışıyor. Sonra diyor ki ben bu tiyatroda bir reklam yaptım. Geldim filmlerin arasında 3 milisaniye bir fotoğraf koydum. Popcorn'la ilgili veya hot dog'la ilgili veya kolayla ilgili. Bunu koyduktan sonra insanların %50'si dışarıdan daha fazla popcorn aldı. %18'i daha fazla kola aldı. Bunu söyledikten sonra bir kural geliyor. Diyorlar ki sen biri istemeden ona bir şey gösteremezsin. Ona göre o reklamı göstermeden önce onunla ilgili bir yazı paylaşmanız gerekiyor. Bu videoda, bu filmde biz mesela kolayla ilgili veya hot dog'la ilgili size bir reklam göstereceğiz ama siz onu görmeyeceksiniz. Bu konu devam ediyor ve işe yarıyor. Görüyorlar ki insanlar gerçekten ne kadar daha fazla hot dog yiyor, ne kadar daha fazla popcorn veya kola içiyor şeyden sonra, sinemadan sonra. Bu bir süre devam ediyor. Yaklaşık 12 sene ondan sonra birisi gelip araştırma yapıyor. Görüyor ki ilk başta söylediği tiyatro zaten bu kişiyle hiç çalışmamış ve bu gerçek bir şey değilmiş ve yalanmış. Ve hepsi yalanmış. Zaten öyle bir şey, öyle bir subliminal mesaj yokmuş ve insanların beyninde çalışamaz öyle bir şey. Öyle bir sistem baştan bile yokmuş. Ama şirketler bunu yapmaya devam ediyorlar ve gerçekten görmüşler ki bunun ne kadar etkisi varmış ve ne kadar satışları artmış. Bununla ilgili ben çok önemli bir konuya geldim. Gerçekten insan görmüşler ki insanlara O şeyi göstermek değil, subliminal mesaj vermek değil de insanları kendi istediği şeye yönelik bir suç ortağı bulmak gibi bir şey düşünün. Mesela ben sana diyorum ki şimdi burada bunun içinde bir tane popcorn mesajı vereceğim veya kola mesajı vereceğim ve sen buradan çıktığında gidip canın kola isteyecek. Ve gerçekten orada bir şey yokmuş. Böyle bir subliminal mesaj yok zaten. Ama insanlar dışarıya çıktığında diyor canım çok hot dog istedi, canım çok kola istedi ve gidip kola yiyormuş. Ve şimdi de buna devam ediyorlar. Şimdi de mesela görmüşsünüz, diyorlar ki tabii ki uygulamalar hepsi bizim iznimizi alıyor. İznimizi alırken sesimizi dinliyor. Bize reklamlar gösteriyor. Ama o reklamları görerek o ürünü almak zorunda değiliz. Sen de o insanlar da o zaman da sinemada o popcorn'u gördüğünde o popcorn'u almak zorunda değilmiş. Ama her zaman bir suç ortağı arıyoruz. Yo, onlar bana gösterdi, beni çok tetikledi, ben şimdi popcorn istiyorum ve şimdi günümüzde de böyle. Ya hep bana robot süpürge gösteriyor ya. Her yerde bana gösteriyorlar. Bunlar bana bir şeyler satmaya çalışıyor. Sonunda da başardılar, sattılar. Hayır. Onlar satmak istiyor ama sen almaya da bilirsin. Bunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunun üzerinde bu hafta çalışacağız ki o Manipura çakra dediğimiz çakramız, o irade, onu güçlendirerek bu konunun üzerinde çalışmamız gerekiyor. Mesela Instagram hep bize bir şeyler satmak istiyorlar veya AVM'ye gidiyorsun, hep onlar bize bir şey satmak istiyorlar. Bunu söyleyerek söyleyerek kendine bir suç ortağı buluyorsun ve gerçekten içinde yapmak istediğin eylem ve onu yapmamak için olmadığı iradeni onlara bağlıyorsun. Çok böyle ince, zarif bir şey anlatıyorum. Burada eğer bunu anlarsak gerçekten sorunun ne olduğunu anlayıp ve onu neye güçlendirmemiz gerektiğini öğreniyoruz. Bunun farklı yöntemleri var. Mesela diyorlar ki eğer sen kendini hamburger yemekte kendini kontrol edemiyorsun. Ne yapman gerekiyor? Mesela bu yaklaşık 10, 15 sene bundan öncenin bir araştırması olduğu için çok güncel değil ama o zamanlar POS cihazı yokmuş. Diyor ki evde nakit para bulundurmaman gerekiyor. Eğer evde nakit paran olursa o eylemi yapabilecek parametreler orada olduğu için sen diyorsun tamam para da var, o zaman arayayım gelsin. Ama eğer nakit para yok olmazsa sen o kanalın içine girmezsin. Her konu ve alışkanlığın üzerinde böyle biz çalışabiliriz. O kanalı bulup o kanalın etrafındaki veya girişindeki şeyleri değiştirerek. Mesela eğer hep bir odaya gittiğinde bir şey iste canın istiyorsa o odaya gitme veya o odaya gittiğinde başka parametreleri değiştirmen gerekiyor. Bunu mesela diyor ki yeni bir alışkanlık etmek istiyorsun. Mesela negatif konusunda değil de pozitif konusunda da aynısını yapabiliriz. Sen o kanala girmek için mesela spor yapmak istiyorsun. Diyor önce o kanalın içine girmen gerekiyor. Birinci günden gidip kaydolup günde mesela 3 saat spor salonuna gitmek değil de önce diyor mahallenin içindeki spor salonları araştır. Sonra araştırıyorsun, bakıyorsun o kadar. Bir sonraki aşamada diyorsun ki burada bir spor salonu varmış. Bir gidip bir içine bir gezeyim. Gidip geziyorsun. Sonra bir sonraki hafta bir sonraki aşamada diyorsun ki bir deneme yapayım ya. Bir buraya kayıt olayım ama en küçük paketinden. Mesela haftalık 2 günle başlayayım. Sonra sen gidiyorsun onu yapıyorsun. Az az bunları hayatımıza eklediğimizde o bir alışkanlık hale geliyor ve uzun vadede onu zor, efor harcamadan onu yapmaya başlıyoruz. Tam tersi de böyle. Diyor ki mesela eğer sen hep dizi açıp popcorn yemek istiyorsun. Diyor burada bu alışkanlığın içindeki küçük parametreleri değiştirmen gerekiyor. Mesela popcorn'u sağ elinle değil de sol elinle tüketmeye başlarsan bir efor harcıyorsun ve sana bir zorluk veriyor. O zorluğu artık yapmak istemiyorsun. Sadece ne yapıyoruz? Popcorn var, dizi var ama sadece sol elimizi kullanıyoruz. Bu aşırı alışveriş yapmakta da böyle bir şey. Eğer görüyorsan ki AVM'ye gittiğin zaman kendini kontrol edemiyorsan AVM'ye gitme. Başka bir program ayarla. Eğer görüyorsan ki mesela Trendyol hesabında para olursa, çok para harcıyorsan iradeni yok ben param var ama harcamıyorum değil de Trendyol hesabına para yükleme. Veya eğer bir kredi kartı, bak mesela onlar hep alışveriş yapmayı kolaylaştırıyor ama sen artık o kolaylaştırdıktan sonra kendini tutamıyorsun. Ama eğer orada gerçekten kendini tutamıyorsan bir adım arkaya gel ve onların kolaylaştırdığı şeyi biraz zorlaştır kendine. Mesela eğer sana bedava kredi kartı vermişler mesela 50 bin lira, kredi kartını git limit koy üstüne. Git bilmiyorum bankaya, bankadan onu kapat veya zorlaştır o konuyu. Bu her şeyle ilgili oluyor. Mesela diyorsun ki çok hamur tüketiyorum. Sadece kendine bir kural koy. De mesela sadece beyaz hamur tüketmeyeceğim. Mesela esmer un tüketeceğim. Ama esmer un da daha uzak bir yerde olduğu için az az bu kanaldan uzaklaşıyorsun. Umarım söylemek istediğim şeyi anlamışsınızdır. Her şeyde bir kanal var. Hem pozitif işlerde hem negatif işlerde. Biz bir suç ortağı bir suç ortağı bulmak için diyoruz ki onlar bizi onun içine sokuyor. Ama onlar sokmuyor. Sen oraya girmek istemiyorsan eğer o kanaldan uzaklaşman gerekiyor. Mesela AVM'ye gittiğinde, mesela ben bir dönem böyleydim. AVM'ye gittiğimde hemen elim şeye gidiyordu. McDonald's uygulamasına bir patates alayım. Sonra görüyordum ki ardından bunu da aldım, onu aldım. Ne yaptım? E, uygulamayı sildim. Sonra gidip uygulamayı indirip de tekrar uygulamadan almak biraz zorlaştırdığı işi az az artık ondan uzaklaştım. Ve alışkanlıkların çoğu sen onun içindeyken daha fazla istiyorsun. Ama ondan uzaklaşınca onun daha az istiyorsun. İki tane alışkanlığımız var. Bir tanesi sen ondan uzaklaşınca daha fazla istiyorsun. Mesela uyuşturucularda marihuana böyle bir etkisi varmış. Ama kokain ters etkisi varmış. Sen onu içince daha fazla istiyorsun ama içmeyince daha az istiyor canın. Fast food, bilmiyorum bu alışveriş yapmak, aşırı alışveriş yapmak. Bunlar ben hepsini farklı şekillerde, kategorilerde hem denedim hem araştırdım. Bunlar içtikçe canımız, kullandıkça canımız isteyen eylemlerdir. Ona göre sen Adım adım onlardan istemediğin, sevmediğin alışkanlıklardan uzaklaşırsan adım adım az az bir adım geriye gidince bir adım da daha az canın istiyor ve ondan uzaklaşıyorsun. Böyle uzun vadede hayatımızı değiştirebiliriz. Mesela ben diyorum ki her şey gerçekten küçük alışkanlıklarla oluyor. Mesela oturmuşsun, eğer bir saat sistem başında oturmuşsun ama bir iki dakika kalkıp bir bedenini böyle yap. Ben mesela danışanlarıma egzersiz vermiyorum. Gel bunu yap, onu yap falan. Sadece diyorum ki saatini kur, 50 dakikadan sonra bir otur, sonra bir kalk, sonra otur. O kadar. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Ama bu 50 dakikadan bir kalkmak artık alışkanlık haline geldiği zaman sonra diyorum ki kalktığın zaman bir mesela bunu yaparsan çok daha iyi geliyor sana. Sonra onu yapıyor, görüyor. O ne kadar daha iyi geldi. Sonra onu yapıyor. Sonra bir iki tane hareket veriyorum. Görüyorum ki mesela bu süre mesela 3 ay belki sürmüş ama 3 aydan sonra o kişi severek, isteyerek o işi yapıyor ve o bir alışkanlık haline gelmiş. Ama eğer ilk baştan ona bir kağıt verirsem gel bunları her 50 dakikadan bir yap. O yapmıyor. Çünkü o hayatının düzeninin içinde yok. Umarım bu konunun üzerinde biraz düşünürsünüz, biraz demlenir. Çalışırsanız bu hafta mesela ben kendim bununla ilgili deneyimlerimi paylaşacağım sizinle. Geçen haftada çok önemli konunun üzerinde çalışmıştık. Onları da paylaştım kanalda. Siz de deneyimlerinizi paylaşırsanız bu konuyla ilgili sevinirim. Ben de yorumumu yaparım, sen de yorumunuzu yapın. Biliyorum ki çoğu yaptığımız alışkanlıklar gerçekten eğer azalırsa hayatımız çok daha kaliteli bir şeye girecek. Hep bir şeyleri koşturuyoruz, koşturuyoruz. Hocam zaman bulamıyorum kendime. Niye? Çünkü bir şeyi almak istiyor. Ama gerçekten onu almak istiyor musun? İhtiyacın var mı? Düşününce görüyorsun ki yok, ihtiyacım yok. Onu kaldırırsan hayatın daha düzene girer. Günde yarım saat daha fazla kendine vakit ayırabilirsin. Bu yarım saatte sadece oturursan yeterli. Ama bir nefes terapisi yaparsan, bir bedenini hareket ettirirsen, bir etrafına bakarsan uzun vadede çok büyük etkileri sağlayacak. Çünkü herhangi bir diyet veya uyguladığımız anlık şeyler işimize yaramaz. Sadece hayat tarzımızı değiştirmek kalıcı olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Namaste.